Yorumluyor olacağız efendim. Şimdi Doktor Tolga Uysal'a dönelim. Deriva Danışmanlık kurucusu. Ee, Tolga Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Ha, merhaba Perihan Hanım, merhaba, iyi günler.
Evet, e, zor günlerden geçtik Borsa İstanbul e, olarak ve diğer taraftan da aslında baktığımızda bu sabah da son dakikalar var. Birazdan onlara da değinelim isterseniz. Çünkü e, Putin'in e, yine bir e, canlı yayını oldu. Son dakika e, haberleri vardı ve seferberlik ilan ettiğini açıkladı. Rusya Savunma Bakanı da Ukrayna'da Batı ile savaşıyoruz dedi. Şimdi tam burada haberler birazcık daha söndü derken burada birazcık daha alevlenme, e, enerji tarafının nasıl etkiler? Çünkü şu an dünya olarak bütün merkez bankaları biz hariç sıkılaşıyor ama sıkılaşmanın nedeni de artık bol para olayını geçti. Yani burada çünkü biz arz yönlü bir enflasyonla dünya olarak savaşıyoruz. Metaller tamam geri çekilmiş olsa da enerji fiyatları, petrol her şey alıp başını gitti. Bize de geriye enflasyon bıraktı. Peki bu olay daha da büyürse enerji tarafını bir tur daha vurabilir mi? En kötüsü geride kaldı mı? Önce bu tarafla başlayıp sonra içeriye geliriz isterseniz.
Ha, Perihan Hanım, bence enerji tarafında en kötüsü geride kalmadı maalesef.
Kalmadı.
Bunu böyle söylemek istemezdim ama e, biliyorsunuz ben aylardan beri e, hep bu enerjide gerçekten bir global kriz olduğundan bahsediyordum. Bu gerçekten büyük bir enerji krizi. Her ne kadar petrol fiyatları e, en son biliyorsunuz yüz otuz altı dolarları görmüştü W T I. Rusya Ukrayna'yı işgal ettiği tarihte Şubat ayında. E, oradan yüz otuz altı dolardan bir seksen dolara, seksen dört dolarlara geledik. Şu anda e, sabah Putin'in konuşmasıyla beraber bakıyorum petrol W T I yüzde üçe yakın, yüzde iki buçuk civarı yukarıda.
Yukarıda. Hı hı.
Yani seksen altı dolar civarına geldi. seksen altı doları aştı. Brent ise doksan iki dolar.
Doğalgaz fiyatları da aynı şekilde yukarıda bugün. Hı hı.
Doğalgaz fiyatları haklısınız. üç yüz kırk altı euroyu gördük birkaç e, gün önce, yani bir, bir hafta önce diyebilirim. E, o sert yukarı hareketten sonra da tekrar iki yüz euro civarında seyrediyor Dutch T T F fiyatı. Şimdi burada doğalgazları ben e, emtiayı tek tek incelediğimde, incelediğimde şunu görüyorum. Yılbaşından bu yana baktığımızda baz metallerde, endüstriyel metallerde e, yılbaşına göre biz aşağıdayız. Yani mesela bakırda ve alüminyumda yüzde on dokuz, yüzde yirmi civarı yılbaşı fiyatına göre geri çekilme var. E, burada bir tek e, nikelde hafif birazcık yukarı hareket var. Ama baz metalleri bir tarafa koyduğumuzda e, gıda fiyatları ve enerji fiyatları, bunlar ikisi yukarıda olan, e, hala yılbaşına göre yukarıda olan iki dayanak varlık emtia tarafında. Yani Brent petrole bakıyorum, yılbaşına göre hala yüzde yirmi beş yukarıda. Doğalgaza bakıyorum, doğalgaz dün en son baktığımda yüzde yüz seksen civarı yukarıda. Yani şimdi buradan şu çıkıyor ortaya. Enerji tarafı ve gıda tarafı hala hassas karnımız olarak duruyor. Ve e, dünden beri yaşanan gelişmeler bana bunu bir kere daha e, doğrulattı. E, sabah Putin'in konuşmalarıyla beraber ne dedi? Bir bu Luhansk bölgesinde bir referandum yapacaklarını ve o bölgeyi e, Rusya olarak e, eğer Evet çıkarsa e, Rusya'ya katacaklarını söyledi.
Hı hı.
Ve kısmi seferberlik ilan etti. Şimdi bu haberin çıkması bile, ben sabah petrolü takip ediyordum. Bir anda petrolü e, bir doların üzerinde yukarı attı. Şimdi doğalgaz tarafı, kışa giriyoruz. Ben hep bunu vurguluyordum. Avrupa tarafı, Avrupa'da çok e, sert e, bir kış olabilir. Yani sert bir kış olduğunda haliyle zaten sıkıntı e, var doğalgaz tarafında. E, bu fiyatları yukarı çekecektir diye düşünüyorum. Ve şu anda yavaş yavaş bu oluyor ama fiyatların üç yüz kırk eurolardan, üç yüz kırk altı eurodan son bir haftada düşmesinin bir sebeplerinden bir tanesi şu. E, Avrupa kışa hazırlık anlamında e, birçok kıtadan, Amerika'dan, Asya'dan L N G e, ithal etmeye başladı. E, ve birçok enerji L N G tankeri e, Avrupa'ya ulaştı ve kapasite olarak da yüzde seksen beş civarı şu anda doldurdular. L N G depolam-, depolamasından bahsediyorum.
Ama dün Almanya diyor ki eğer e, Rusya gazı keserse doldurduğumuz bu depoladığımız e, hani gaz bize üç ay yeter.
Şimdi hal böyle olunca
Bu enerji bizi üç ay götürür diyor. Sonrası yine muallak, öyle değil mi?
kesinlikle öyle. İşte o yüzden zaten ben hep şunu burada birleştiriyorum.
Hı hı.
E, doğalgaz tarafında ben fiyatların tekrar çok aşağı geleceği kanaatinde değilim. En azından kısa vadede. Petrolde de e, ben burada bu Rusya'daki e, bu Rusya-Ukrayna gerginliğinin devam etmesi, e, buradaki o ambargoların e, yükselmesi, yani Avrupa tarafından artırılarak uygulanması veya Rusya tarafından bazı bu sabahki olan gibi hamlelerin olması, ben tekrar e, Brent'i yüzün üzerine atabileceği kanaatindeyim. Çünkü seksen dolar, unutmayın, geçen haftaydı sanırım, e, Biden'a yakın yetkililer ne demişti? E, seksen dolar civarından biz artık stratejik rezervlerimizi tekrar dolduracağız dedi. Biliyorsunuz Amerika
Sonra da hatta bir geri vites oldu. Biz burada hedef fiyat e, vermek istemedik, piyasa yanlış anladı vesaire diye sonra bir toparlama oldu hatta o söylemden.
Yani Amerika tarafı seksen dolar diyor, Suudi Arabistan tarafı da yüz dolara gelince satarız diyor. E, tabii bunlar tamamıyla e, stratejik e, hamleler. Ve burada ama şöyle bir gerçek var. Biden gerçekten enflasyonu düşürmek amaçlı petrol fiyatlarında stratejik rezervden satarak e, benzin, yani pompa fiyatlarını düşürdü. Ve şuna, şunu görüyorum, e, yani şöyle de bir durum var petrol fiyatlarını ilgilendiren. Stratejik rezervler son otuz sekiz yılın en düşük seviyesine geldi. Yani dört yüz yirmi milyon varil civarı bir rakama ulaşmış durumda Amerika'da. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Daha fazla satacak yeri gittikçe azalmaya başladı. Bu ne demek? İşte demin konuştuğumuz gibi bir yerlerden tekrar alıma geçmesi lazım ki sanırım bu seviyeler seksen dolar seviyeleri e, alım için bir fırsat yaratıyor. O yüzden e, enerji tarafında e, yukarı hareket devam edecek, öyle gözüküyor. Bir gelişme daha söyleyeyim size. Gıda tarafında, yani dünden beri buğdayda, e, korn, mısırda e, yukarı bir hareket var. Yani Rusya-Ukrayna gerginliğinin artması hem gıda tarafını hem enerji tarafını e, yukarı çekiyor.
Hı hı.
Şimdi Tolga Bey, diğer taraftan gıdayı konuştuk, enerjiyi konuştuk. Bugün dolar endeksi yüz on seviyesinin üzerinde olmasına rağmen kıymetli metaller de yukarı gidiyor. Şimdi buradaki olayı da biraz Rusya'ya bağlamak istiyorum. Minik bir aramız var ama sizi hiçbir yere göndermiyorum efendim. E, Doktor Tolga Uysal'la birlikte tabii e, özellikle yaşanan bu son gelişmenin ve Putin'in açıklamalarından sonra kıymetli metaller üzerindeki etkisini konuşacağız. Kısa bir aramız var.